Bu da bu dağlı.
Bizim dağlı değil mi?
Meşhur dağlı. Aslana nasıl benziyor veya ayıya, değil mi?
Bana verdiğin babası işte.
Öz babası bu işte. O da sakin. İçinde belki çok sakin değil. İçinde çok şeyler yaşatıyor olabilir. İstersen yanına gidebilirsin.
Değil mi?
Git tabii. Git yanına, sev onu.
Hüseyin seveceğim.
Kafasından, dünyasından neler geçti kim bilir bunun diye sorduğunda birçoğunu biz takip ettik bunun, anladın mı kardeş? İşte tek tek bunlarla mutlu olmayı bilmek lazım.
Baba oğul gibiler aynı.
Tabii yaşamı paylaş.
Kaç senedir sende bu?
Bu bende 7-8 senedir bende işte. Burada doğdu büyüdü. Hem oğlum ben. Bu böyle oğlum benim, kulağını ver bakayım la, kulağını ver bakayım la. Kulağını ver la dağlı la.
Seni yalnız bırakmayacak hiçbir zaman için. Hiçbir zaman için. Büyüdüğü zaman anlayacaksın. Bak babayı görüyorsun. Bu sürü en büyük bekçisi sürünün bu.
Hı hı.
Ve hiçbir 4 yaşında şu anda.
Kaç yaşında o baba? 4 yaşında.
Bu da kızımız Zeytin.
Zeytin.
Baba.
Ya daha yaşlı gibi duruyor suratı. Aslında kangalların belirgin özelliği o değil mi böyle surat?
Tabii ki şimdi kangal dediğimiz zaman hani her köpek rengine göre kangal olmuyor.
Evet.
Yani yüz maskesi mesela özellikle Zeytin'e bak kızımızın kulağının şekli, burun şekli, yüz şekli.
Aha. Aha.
Mesela biz maske deriz, bazıları bilmez bu konuda. Mesela bak bu siyahlık, şu gördüğün alan tamamen maske diye geçer.
Evet.
Ve burnu siyah. Kulakları bu şekilde olacaktır. Hani bazen şöyle de olduğu zaman o da kusurdur. Kırık diye geçer.
Aha. Kırık.
Tabii bunun iskelet yapısı, ayak yapısı.
Aha.
Mesela dört ayağı aynı yöne bakmalı baktığı zaman.
Bu dengeli ve hızlı koşabilmesi için değil mi?
Hepsine.
Dört ayağın aynı yönde olması.
Kesinlikle, kesinlikle. Mesela bazen şey derler, aklıma geldi. Hani diyorlar işte mahmuz, tırnak, pençe.
Evet, arka ayağının şurasında, şu kısmında mahmuz olur diyorlar şöyle.
Ha. Evet. Bu hiç önemli değil.
Bu olmazsa kangal değil diyorlar değil mi?
Hayır hayır, tam tersi. <laughs> Şöyle düşünelim yani 6 parmaklı bir insan düşün veya 7 parmaklı.
Evet.
Engel yani kusurdur aslında. Ama Anadolu'da şey derler işte anlatırlar. Mahmuzlu olmazsa kangal olmaz şu bu. Sokaktaki olan hayvanları da görüyoruz aynısını. Hiç kangalla alakası olmayanları. O değil. Mühim olan iskelet yapısı, gen yapısı çok önemli. Göğüs yapısı çok önemli.
Göğüs geniş, omuz yüksek.
Tabii. Aynen. Bu gördüğün erkek değil dişi mesela bak. Çoğu herkes bunu erkek zanneder.
Aha.
Ama neden? Bakın bak diş yapısına bakalım şöyle. Dişi tam oturmalı mesela. Bak şöyle açtığın zaman birbirine geçmeli dişi bak. Görüyor musun? Tam oturacak dişi. Bu budur.
Evet.
Eğer bu diş yapısı tam oturmaz ise kusur diye geçer.
Hı hı.
Yani geride ve önde olabilir.
Avını iyi tutamıyor anlamında değil mi? Ya da
Tabii. Çünkü düşmanla özellikle kurdu ve yırtıcı hayvanlara karşı dişiyle onu kitlemeli yani.
Kangalın maksadı ne? Maksadı.
Şimdi tarihteki maksadı koruma amaçlı bugüne kadar.
Evet.
Yani bunun ta kökeni Orta Asya'ya dayandığı için oradan buraya gelirken tabii göçlerle geldiği için sürülerle beraber hep korudu. Neden? Çünkü insanların geçim kaynağı eskiden hayvancılıktı.
Hayvanlarıyla birlikte geldi tabii.
Tabii hayvancılık olduğu için ve bizim atalarımız bunlara son derece sahip çıkmışlardır.
Aha.
Gerekçesi ise çünkü aşını, ekmeğini nereden kazanıyor? Hayvancılıktan ve tarımdan kazanıyor bizim toplum. Ya hayvana karşı vahşi doğa var. Vahşi doğada kimler koruyacak?
Evet.
Bunlar koruyacak hepsini. Yani günümüzde bu şekilde gelmişlerdir.
Bak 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 ne yapıyor mesela o da.
Hayati kulaklarını kesiyorlar kangalların.
O kulak şöyle kesilir. Yani kulak kesme olayı aslında sürüdeyken gereklidir. Çünkü bu kangalın en büyük zaafı kulaktan ısırıldığı zaman boğuş anında ve buradandır, yani boyundandır. Boyunda genelde tabii çengeli takarlar, çok doğru.
O yüzden boyuna çengel takarlar.
Çok doğru diyorsun. Kulaklığını keserlerken kaptırmasın diye. Ama şehirde yaşayacak ise bir köpek hiç gerek yok.
Hı hı.
Çünkü genelde Avrupa'da mesela kangal tanınmaya başladı. Ona kif diyorlar bayağı hepsinde. Mesela kulağının şu yapısı eğer kesikse direktmen yarışmalardan eleniyor.
Hı.
Gerekçesi ise kusurdur, artık kesilmiyor. Ki kaldı ki böyle bir kulak, bak yapışıklığını görüyorsun.
Evet.
Burada olursa da yani hatalıdır. Aşağıda veya şöyle çıktı da hatalıdır. Ama şu anda gördüğün gibi bak tam yapışık. Ve göz yapısına iyi bakalım bak gözüne. Tam gözü.
Gel bakayım zeytin.
Gördüğün gibi bak zeytinin göz yapısı. Kahverengi rengin tonu.
Oo.
Bu tam gerçek kangal standarttır bu gördüğümüz.
Hı hı.
Tüyünün şekli, yapısı. Ha bu arada kışın mesela buraya gelirken buna tüyü koyu. Yazın açılacak bunlar. Tabii bak bir öpücük var hemen bak hemen hemen alışır. Bak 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 görüyor musun? Bak bak nasıl sahipleniyor bak. Heh, bak hemen düzeltiyor. Bak hemen sahipleniyor.
Ne tatlısın sen.
E işte bunun özellikleri bunların.
Hı.
Özellikleri. Mesela onun rengi çok açılacak.
Evet.
Rengi bayağı bir açılacak böyle ona.
Bak sırtında bir düğmesi var beyaz.
O büyüyünce kaybolur çünkü rengi açılacağı için değişecek bu.
Allah yerim seni ben. Gel bakayım. Gel. Gel. Hayatı bunlar söylemiştin 60 günlüktü galiba değil mi?
60 daha 5-6 gün sonra 60 günlük olacak kısmet olursa onlardan.
Aha.
Ha bu arada mesela parazitleri yapıldı.
Aha.
Yani kangalların şöyle bir özelliği vardır. 6 haftadan sonra yani genel hem köpek her köpeklerin 6 haftadan sonra iç paraziti başlar.
Aha.
Ondan sonra 13 gün sonra yine bir tekrar lavra olduğu için o lavralar için tekrardan bir tane daha parazit hapı kullanılır.
Ha, o larvaları da öldürmek için kullanılır. Önce yaşayanları öldürüyor, sonra larvaları.
Tabii tabii. Tabii. Serdar sana bir sürprizim daha var.
Ya nedir o?
Bu kadar gelmedik biz.
Ne?
Eğer bizi konuk edersen bir tane daha var.
Bir misafir daha mı var?
Evet. Görmek ister misin?
İsterim tabii.
Ama çok seveceksin.
Tamam getir görelim hadi.
Tamam getirelim.
Merak ettim.
Oğlum panterimizi de gösterelim. Bir al getir bakayım panteri. Ben de bunu arkaya bağlayayım.
Hayat senin oğlun. Tamam olur.
Böyle.
Mert o ne ya Mertkan? <laughs>
Gel oğlum hadi. Panter.
Gel gel. Panter mi?
Hadi oğlum. Bu bizim panterimiz baba.
Ay maşallah. Gel bakayım gel.
Gel bakayım. Aslanım oğlum. Hadi. Bak ben sana bir şey göstereceğim.
Gel. Göster abi. Gel bakayım şöyle Zeytin.
Aynı senin gibi spor yapan insan olur ya böyle bir.
Ah.
Şu üçgenliği görüyor musun vücutta?
Evet, belli ne kadar ince, atletik.
Arkaya bakalım bel darlığına.
Evet.
Gel oğlum bir de göğüsü göster bakayım bir. Bak Serdar amcana bak, göster bakayım şu göğüsleri.
Of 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 of. Gel bakayım şöyle Zeytin bir göreyim. Of of of.
Böyle olacak.
Evet.
Göğüs geniş.
Kurdun belini kırıyor değil mi koşup vurarak?
Göğüs vurur direkt ben döşten anlatalım tabiriyle.
Aha. Çok güçlü olması lazım.
Direktmen. Bu da
Vücut ağırlığının neredeyse 3'te 2'si ön tarafta.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Kafa ve ön gövdede.
Bak mesela ayaklarım aynı yöne bakmalı. Bak mesela dişimizi görüyor musun? Bak zeytine bak bak bak. Zeytin ne yapıyorum bak.
Böyle olacak. Okka gibi sünecek böyle atlarken.
O da bu arada. Gel bakayım, gel gel gel.
Aynısı olacak o. Seneye bugünlerde göreceğiz onu da. <laughs> Gel bakayım ama hadi gel, gel, hop, gel, gel, gel.
Gel.
Oturalım bakalım Serdar.
Allah yerim seni.
Serdar amcanla bir sohbet edelim. Gel, epey oldu görüşmeyeli.
Gel. Gel gel, koy kafayı bakayım şöyle biraz.
Gel bakalım. Aynen.
Ha, ha. Peki bunlardan iyi bir koruma köpeği olur mu? Kurtarma köpeği.
Kesinlikle. Kesinlikle. İşte Alman kurt köpeklerini biliyorsun. Adı K9 oldu.
German Shepherd Dog dedikleri Alman çoban köpeği eski biliyorsunuz.
Evet, orada sürü kalkınca şehre indi o köpekler ve eğitime tabi oldular. Neymiş efendim, bizim kangallar eğitimden anlamazmış. Şimdi alan korumak için, sahibini korumak için bir de para veriyorlar onlar. Ama bizde öyle bir şey yok. Bizde açık ve net. İçgüdü zaten koruyor alanda. Zaten zaman arkada şehirde yaşarlar.
Koruma için eğitime ihtiyacı yok bunun yani.
Kesinlikle yok. Kesinlikle. Aynı aileden çocukları da sırtına binsin gezdirirler yani. Kesinlikle. Çünkü genleri çok sağlam bunların. Bunların genleri artık öyle binlerce yıla sahip neredeyse. Mesela bunların kuyruk kıvrımları da vardır. Hepsini tam böyle tehlike anında bir kat daha büyüdüğünü hissedersin bunları.
Dönüp şöyle ortaya mı şuraya mı gelecek diye.
Tam sırta vuracak. Simit şeklinde. Burada halk tabiriyle şey derler. İşte kaç boğum atıyor, ne yapıyor vesaire gibi. Onlar o kadar abartılıdır. Ama gerçek bir kangalda tehlike hissettiği zaman sırt tüylerini kabartır ve kuyruk tam simit ortaya gelir. Direktmen onu.